Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Rope Hero Vice Town diye bir oyun oynuyoruz. Ee, bir tane şey sormuştum. Onda dokuz like böyle bir şey gelmişti. on like bunu diyecektim. İşte şimdi bunu yapıyoruz. Görev yapmayacağım. Önce şurada bir gezineceğim. Şu arada geçeyim. Arkadaşlar hafiflik gibi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane araba alalım. Dayılara çarpmadan gideceğiz. Uy, dayıcım sana çarpmadık. Çarpaydık polisler. Polis abiler peşimize düşürdü. Evet, koş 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 koş. Önce birazcık gezeceğim. Burası asker üstü. Hayır. Ben motosikletli abilerden nefret ediyorum arkadaşlar. Dön. Bas gaza. Allah, uçtuk. Arkadaşlar uçtuk. Aa, Popit. Gidip bakacağım. Oo. Şu Popit'e yaklaşmışlar. Aha, şimdi Popit'e gidiyoruz arkadaşlar. Popit, Popit, Pit, Pit, Pit. Popit, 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 Popit. Popit. Evet, ya, ağzıma çıkar. Popit, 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 turuncu, sarı. Ah. Allah'ım. Allah'ım yardım et. Sen bana yardım et. Hadi. Hadi ya. Güzel çıktım çok şükür. Evet arkadaşlar. Popit turu ah, bir, bir daha düşmek istemiyorum. Turuncu, sarı, mavi hangisini? Oh. Neyse, deniz yeşili, lacivert, mor. Bakar mı? Pembe falan. Neyse. Neyse oraya gideyim ben.
Atlıyor. <clears throat> Arabayı nereye park ettiydim? Burada bir yerdeydi. Arabayı şuraya, şuraya bir yere park ettiydim de nereye? Aa, çalıyor. Benim arabamı çaldı namussuz. Neyse ben de gider yenisini alırım. Zaten çok. Daha ortalığı gezecektik ya. Adam sigara içiyor. Arkadaşlar nereye takıldık ya? Biz şöyle gitmemiz lazım. Böyle. Ulan dört yüz metre. Bir lazer ışığına bakalım. Neymiş? Bir oyuncu. Şuraya atalım şunu. Hayır. Allah. Ha buradaymış. Güzel. Oh. Beynim. Evet arkadaşlar, beyinsiz karakterimizin beyni gitti. Bir. Öldürmek istemiyorum. Yani umurunda değil kadının. Şöyle bir gezelim. Çok hızlanmak istemiyorum. Evet, şu mavi ışığa gidecektik. Nerede mavi? Şöyle döneceğim arkadaşlar. Kimseye zarar vermediğim sürece çok iyi. Bir tane trafik ışığı kırdım. Ne olacak?
Evet. Güzel. Aa, terörist var. Kaç. Bas. Bir dakika arkadaşlar, hemen şey yapacağım. Şimdi burada iki tane şeyimiz var. <clears throat> Sağlık kitimiz var. Şöyle yedi dakikadır geziyormuşuz. Ya Allah'ım ya. Arkadaşlar reklam girecek. Bir dakika bekleseniz. Evet arkadaşlar, oyunu baştan başlattı. Neyse biz gezdik. Hemen şu helikoptere gidelim. Bir dakika. Sarı tak şey gördüm. Ha, şuraya gideceğim. Yok. Görevmiş. Ama yine de bakacağım. Tamam. Gidebilirim. Bir tane araba çalalım. Evet arkadaşlar. Bas gaza. Abi nereye? Abiciğim özür dilerim. Ölmediysen çok iyi. Şu haritada bakayım neydi. Abi! Oh, iyi. Abicim yanlışlıkla öldürmüş olabilirim. Şöyle dönüyor. Kim ölüyorsa burada değil adamlar. Polisler şey yapmamam gerek. Polis abiciğim teröristleri savaş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle geldik. Şimdi geçemiyormuşuz. Ve geçiyoruz diye düşünmüştüm. O yüzden böyle geçmedi. Geçtim. Hayır. Neden Tamam. Bizim tek işimiz helikopter helikopter. Mavi lazere gireceğiz. Helikopter helikopter. Arabayı çarptım arkadaşlar. <laughs> Arabayı çarptım. Arabanın canı var. Oha oha, arabanın bile canı var. Yumruk. Şu O S Rope Ability merak ettim. İşte devam edelim biz. Mavi ışık dedi. Neyse. Boşver. Polis abicim drift attım. Hel Zerre umurumda değil. Arkadaşlar helikopterle çok taşkınlık yapacağız. Sizi deniz kenarında götüreceğim. Tabi gidebilirsek. Bas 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 bas. Çekil. Sıcak köpek abi. Abi çekil dedim ya. Abi çekil. Allah'ım önüme kırıyor bu adam. Araba öldü araba. Şu kenarda gideyim de. Hiçbir görsün. Sıcak köpek abiciğim. Hamburgerciymiş. Geldik sayılır. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, helikopter ikinci bölüme kaldı. Helikopter ikinci bölümde alacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.